Merhaba arkadaşlar. Budama sonucu Mart ayından beri elde ettiğimiz yeni sürgünlerimizi bir görelim şimdi. Bu dala tepe vurumu yapmıştık. Ucundan kestik. Güzel bir Giresun yavrusu bu. Şimdi bakın daldan gelen yeni yan sürgünlerimize. bir, iki, üç, şunda üç tane, altı, yedi, sekiz, üç tane de bunda on bir. Ha, diğer daldaymış bu. sekiz, dokuz, on. De- devam ediyor. Yukarıya zaten daha öncesinden <clears throat> dal geliştirmişti. Biz dalın boş yerini doldurmak için zaman yapmışız. Ve dalın boş yerini doldurmuşuz. Şimdi bu <clears throat> yan sürgünlerdeki dişi çiçek gözelerine bakalım. İşte bak şu parmağımın ucundaki, bakın şu, bu, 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 bu. Bu dalda yine öyle. Yaprak koltuklarındaki gözeler, bakın mercimek tanesi gibi kabarık gözeler, dişi çiçek gözeleridir arkadaşlar. Burada bütün yeni yan sürgünlerde bunu görebiliriz. Bakın şu yeni yan sürgün, yaprak koltuklarındaki dişi çiçek gözelerimiz. Şu dalda da yan dalı topraktan yirmi santim yukarıya almışız. Bak şurada. İşte şu topraktan yirmi santim yukarıda yan dal vermiş. İşte üzerinde de dişi çiçek gözeleri. Bu şekilde de dalımızın boş yerini azaltmış olmuş olduk. Şurada yine öyle bakın. Yeni yan sürgünler. Şu, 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 burası, şunlar, onlar. Güçlüler bir de. Önemli olan güçlü olması. Zayıf olmaması. Önemli olan şöyle güçlü olması. Bakın bu ideal bir yan sürgündür. Böyle bir metreye yakın güçlü bir yan sürgünümüz var. Bunu yan dal yaparız seneye. Şunun gibi. Bu şimdi yan dal olmuş. Bu da bizim bıraktığımız şöyleyken şöyle bıraktığımız üç yaşında dört yaşında bir yan dalımız oluşturduğumuz. İşte şurada bakın yine yeni yan sürgünler. Bunlar hep fındık verecek olan. Gelecek yıl fındık verecek olan yan sürgünler arkadaşlar. Buraya doğru baktığımız zaman bütün dallarımızın toprağa yakın bölümlerinde yan dallarımız ve yan sürgünlerimiz var. Bu da ne anlama geliyor? Verimi dalın geneline yaydık.
O anlama geliyor. Şimdi budama on gün sonra budamaya başlarız. on gün içinde başlarız. Ve dallarımızı daha açarız. Güneş ve hava alacak biçimde yaprakları bu şekilde de daha güçlü yan sürgünler verir. O da önemli tabii ki. Hepimize bereketli ürünler.